Çemberde açılarla ilgili son bölüm bir dikdörtgen veya karenin içine çizilen çemberlerdeki açı problemleri, bunlarla ilgili şimdi sorular hemen hazırladık. O soruları çözelim. Böylece çemberdeki açı bilgisi de bitmiş olsun. Şimdi birinci sorumuzda şurada bir kare var. Bu karenin içine şöyle köşelerden geçen birer çeyrek daire çizilmiş. Tabii ki C ve D merkezli daireler. Şuradaki açı bize soruluyor. Buradaki temel bilgimiz şudur. Şu çeyrek dairedeki merkezimiz D olduğu için çemberin tanımını düşünürsek şurası yarıçaptır. Yani R'dir. Haliyle burası R ise bakın bu D ile E'yi birleştirirsek burası da yarıçaptır yine. Burası da R'dir. Şurası da bir çemberdi. E burası da yarıçaptır. E bu yarıçapla şu biraz önceki çemberin yarıçapları birbirine eşittir. O zaman bu C'yi de E'ye birleştirirseniz şurayı da şöyle birleştirdiğiniz zaman şurada oluşan üçgen burası da R olacağı için bir eşkenar üçgendir. Eşkenar üçgen olduğuna göre o zaman burası da R'dir. E, yarıçapımız R ise aynı zamanda bu kare olduğuna göre o zaman burası da R'dir. O zaman burada bir ikizkenar üçgendir. O halde bu R R ise burasının altmış derece olduğunu biliyoruz. Burası da otuz derecedir. O zaman bunlar birbirine eşit olduğuna göre şurası yetmiş beş derece çıkar. Aynı şekilde burası R iken bu da yarıçaptır. Burası da R'dir. Dolayısıyla şuradaki de aynı şekilde bir ikizkenar üçgendir. Burası altmış ise burası otuzdur. O zaman burası da yetmiş beştir. Burası da on beştir. Haliyle burası da on beştir. otuz derece olmuştur. O zaman şuraya kalan açımız kaç derecedir? yüz elli derecedir. E bizden istenen de budur. Demek ki şuradaki seçenek doğru olur. Şimdi geldik aynı ona benzer bir soru. Yine burada bir karemiz var. Bu sefer A merkezli bir daire verilmiş. Bir de D merkezli bir daire verilmiş. Hemen D merkezli dairenin yarıçapı ile A merkezli dairenin yarıçapı nedir? Birbirlerine eşitlerdir. Hemen hemen aynı tipte sorular bunlar zaten. O zaman burası R ise o zaman burası da R'dir haliyle yarıçaptır. Şurasının da R olduğunu söyleyebilir miyiz? Burası merkez olduğuna göre şu daireye göre burası yarıçaptır. O zaman burası da R'dir. Hemen ipucunu değerlendirirseniz burası şu daireye göre de merkez burasıysa burası da R'dir. Haliyle gördüğünüz gibi eşkenar üçgen oluşturduk burada da. O zaman burası altmış derecedir. O zaman buraya otuz derecedir. Zaten bizden istenen de oradaki açıdır. O da otuz derece olur.
Aradığımız değer. Bir sonraki soruda da bu sefer bir dikdörtgen vermişler. Dikdörtgende şurası, şu merkezli bir çeyrek daireden bahsediyor. Bununla bunun birbirine eşit olduğunu veriyor. Bize D F yayının, yani şuradaki yay uzunluğunun kaç derece olduğunu sormuşlar. Bu bilgiye de dikkatlice baktığınız zaman hemen şunu yorumlarsınız. Şurası merkez. Burası bir çeyrek daire. O zaman bu çeyrek dairenin yarıçapı. Haliyle bu çeyrek dairenin yarıçapı ise burası da çeyrek dairenin yarıçapı. Dikkat! Şurası bir dik üçgen olduğuna göre burası nedir? Bir dik üçgendir ve burası hipotenüstür. E, hipotenüsün orta noktası olduğuna göre kenar ortaydır. Muhteşem üçten dolayı burası R ise bu da R'dir, bu da R'dir. E, yukarıda söylediklerimiz gibi bakın bir eşkenar üçgen oluştu. O zaman burası altmış derecedir. E, bu merkez açı olduğuna göre bunun görmüş olduğu şu yay da yine kaç derece olacaktır? altmış derece olacaktır. Aradığımız açının, daha doğrusu yay uzunluğunun altmış derece olduğunu orada ifade etmiş oluruz. Bir alttaki sorumuzda da yine O merkezli bir dairede yarım çemberden veya daireden bahsediyor. A, B, C, D buradakinin bir dikdörtgen olduğunu söylüyor. A, E, O'nun doğrusal olduğunu ifade ediyor. Bize D O E açısının ne olduğunu sormuşlar. E o zaman buradaki ifademizi kullanırsak, bakın yine merkezimiz burası. Dikkat. O zaman şurası yarıçaptır. E buradan da buraya çizersem bu da yine yarıçaptır. O zaman çeyrek çember olur. O zaman burası R, R olduğuna göre burası da R'dir. O zaman burası bir karedir. O zaman şurası kaç derece olur? kırk beş derecedir şurası. Köşegen olduğu için. kırk beş derece ise e, burası yarıçapsa burası da yarıçaptır. İkizkenar üçgendir. O zaman kırk beş çıkarsanız yüz otuz beş olur. Şurası da altmış yedi buçuktur. Burası da altmış yedi buçuktur. E o zaman bize nereyi sorar? Sorsun. altmış yedi buçuk, altmış yedi buçuk. Burası ne? kırk beştir. E bize sorulan D O E olduğuna göre D O E kaçtır? kırk beş derecedir. Eğer şuralar sormuş olsalardı oralarda neydi? altmış yedi buçuk derece derdik. Bunlar da bu şekilde bir soru idi. Geldik bir başka sorumuza. Sorumuzda şöyle bir soru var. Bakınız bir dikdörtgen var. Dikdörtgenin içine O bir ve O iki merkezli iki tane yarım çember çizilmiş ve bunların merkezleri birleştirilmiş. Buradaki F noktası da tabii ki şu çemberlerin teğetlerinin değme noktasıdır.
Bizden istenen de şuradaki D F yayı ile buradaki B F yayının uzunlukları toplamının ne olduğunu sormuşlar bize. O zaman hemen burada herhangi bir açısal değer de yok. Bilemedik de. Ama şunu biliyoruz. Burası doksan derece. O zaman şuraya A dersem şurası da B olsun. O zaman A ile B'nin toplamı nedir? doksan derecedir. E bunlar merkez açı olduğuna göre şu açıyla şuradaki yayla buradaki yayların toplamı da ne olacaktır? doksan derece olacaktır. E o zaman buranın yüz seksendi. Burası da yüz seksendi. İkisini toplasanız üç yüz altmış derecedir. E doksan derecelik yaylar buradan ayrıldığına göre şunların toplamı doksan derece ise o zaman şu ikisinin toplamının biz iki yüz yetmiş derece olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. <coughs> Hemen bir başka soru olarak şöyle bir şeklimiz var şurada. Burada vermişler bize B C'miz iki A'ymış. Dikdörtgen tabii ki burası. D C'miz de yani şu kenarımızda iki A artı A kök üçmüş. O zaman burası A A olur. Burası da iki A artı A kök üç olur. Verdik. Şimdi arkadaşlar şurasını vermişler de burası da aynısıdır. Şimdi burada bir şeyler düşünmemiz lazım. Çünkü herhangi bir bilgimiz yok. Şuranın bir dik üçgen olduğunu biliyoruz. Yalnız şu verilen bilgilere dikkatlice bakarsanız iki A artı A kök üç var. Burada A var. A ile A kök üç bir dik üçgenin kenarları olsa otuz altmış doksan üçgenin olduğunu anlarız. O zaman ben şuradan şöyle bir parça çiziyorum. Ama bu parçanın A kök üç olduğunu düşünüyorum. O zaman burası A kök üç olursa şurası iki A kalır mı buraya? Bunu vermişler ya bize. O zaman hemen burada şöyle bir dik üçgen görüyoruz. O zaman A'ya A kök üç ise o zaman burası da özel bir dik üçgendir. otuz altmış doksan üçgeninden A, A kök üç ise burası ne olur? iki A olur. Burası iki A iken bakın burası da iki A oldu. Yani kenarları ona bağlı vermişler. Sonra devam edelim. Burayı toparlarsak hemen buranın otuz derece, buranın da altmış derece olduğunu söyleriz. E o zaman burası otuz derece ise o zaman şurası on beş derece kalır. O zaman şurası da on beş derece olur. Bizden istenen nedir? B E yayıdır. Yani şuradaki yayı istiyorlar. E o zaman burası yetmiş beş derece ise şurası yüz beş olmaz mı? O zaman bu merkez açı olduğuna göre bunun görmüş olduğu bu yay da yüz beş derecedir diyebiliriz. İşte aradığımız yay uzunluğu yüz beş derecedir. Buna göre işlemi yapmış olduk. Burada bir başka sorumuz var şurada hemen.
Araya yazmışız. Buradaki B F uzunluğumuz A F'nin iki katıymış. O zaman A F burası, B F de burası. O zaman buna biz A desek, o zaman B F uzunluğumuz ne olur? iki A olur. Şu anda bilgilerimiz bu. Bizden istenen de şuradaki D E yayının uzunluğunu istiyor bizden. O zaman D E yayının uzunluğunu istediğine göre buna göre farklı farklı uygulamalar yapmamız lazım. Ne yapabiliriz? Şu anda bir şeyimiz yok elimizde. Yalnız bizim bildiğimiz iki tane temel bilgi var. Birisi şu. Şu noktada bu teğet olduğuna göre bu noktayı merkeze birleştirirsek bu buraya ne olur? Dik olur. Haliyle bu buraya paralel oldu. Şu anda bir şey söyleyemedik ama yine de. Yine bir başka bilgimiz var. Şurada bir kiriş var. Burası merkezse ben buradan buna bir dikme çizsem, o zaman bu dikme bunu iki eşit parçaya böler. O zaman A A olur. O zaman burada şöyle bir gördüğünüz gibi bir dörtgen oluştu. doksan derece, doksan derece, burası doksan. O zaman burası doksan derecedir. O zaman burası iki A ise burası da iki A'dır. Şimdi bu iki A dediğimiz şey bu çemberin yarıçapı olduğuna göre onu ifade ettik. iki A olduğunu gördük. E, o zaman burası iki A ise şurası da çemberin yarıçapı değil midir? O zaman burası da iki A'dır. Gördüğünüz gibi şurada küçük bir üçgenimiz var. Bu üçgen nedir? A'ya iki A'dır. Özel bir dik üçgendir. otuz altmış doksan üçgenin özelliklerini sağlar. O zaman şurası otuz derecedir. Burası doksan derece idi. O zaman oldu burası yüz yirmi derece. O zaman şuraya kaldı altmış derece. Bu altmış derecenin görmüş olduğu şu yayı soruyor zaten bize. Orası da yine nedir? altmış derecedir. Demek ki D E yayının uzunluğunun altmış derece olduğunu söyleyebiliriz. Burada bir başka sorumuzda şöyle bir soru. Bir dikdörtgenimiz var. Dikdörtgenin içinde iki tane dairemiz var. O bir ve O iki merkezli. Eş çemberlermiş bunlar. D, K C uzunluğumuzda D K'nın bir artı kök üç katıymış. Demek ki burada uzunluklar arasında bir ilişki kurmamızı istiyor bizden. Dikkatlice bakarsanız şu çemberimiz her iki tarafa da teğet değil mi? O zaman ben buradan buraya dikme çizsem, o zaman buradan da buraya çizsek, buraya da çizsek, bunlar hep ne olacak? Yarıçap. E o zaman şuradaki D K'mız neye eşit? Yarıçap eşit değil mi? O zaman K C'miz bir artı kök üç D K ise o zaman burası ne olacaktır? R artı R kök üç olacak. O zaman burası da R oldu. Şurası da aynı oldu. Bunlar aynı Eş çemberler olduğuna göre şurası da R'dir. O zaman burası da R artı R kök üç olduğuna göre şuranın uzunluğu ne olacaktır? R kök üç olacak. E şurası da R'dir. Dikkat, yine bildiğimiz veya çok kullandığımız veya kullanacağımız özelliklerden bir tanesi de şu değme noktası O bir ve O iki merkezlerini birleşsek buradan geçer. O zaman burası da R'ye R'dir. O zaman gördüğünüz gibi şurada oluşan üçgen bir otuz altmış doksan üçgenidir. O zaman şurası otuz derece, burası altmış derecedir. Haliyle bizden istenen B F olduğuna göre B F'de şuranın görmüş olduğu yaydır. O zaman otuz ise burası, burası da yüz elli derecedir. E demek ki bizim aradığımız B F yayının yüz elli derece olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Evet, şurada son üç tane daha sorumuz var bununla ilgili ayırdığımız veya bulduğumuz diyelim çözeceğimiz. Bunlara tamamlayalım. Böylece çemberde açının özelliklerini bitirmiş olacağız. Hepsini. Burada şimdi bakınız hemen verilenleri şekilde hepsi olduğu için yazmamışız. A B C D bir dikdörtgen. Dikkat. O merkezli bir A F B yayıyla oluşan bir yarım çemberimiz var. Yine aynı şekilde F merkezli bir de O D yayımız var. Bu şartlarda demişler ki şuradaki x değeri nedir? Hemen konuşalım. O zaman F merkezli olunca şunu şuraya birleştirirsek şöyle bir çeyrek çember. Şurası doksan derece. Haliyle şuradan da aslında doksan derece olduğunu söyleyebilir. Bu değme noktasına doksan derecedir. Bu da zaten doksan derece olduğuna göre burada bir ne vardır? Kare vardır. O zaman hemen bir burada da vermişler bir çeyrek daire yayımız. O zaman orası da ifade olarak yazılmıştır. Hemen kullanalım şimdi beraberce. Şurası R ise burası da R'dir. Şimdi dikkat. Bakın. Şurası bir çeyrek daire olacağı için burası da R'dir. Haliyle şurası da R olacaktır. Yarıçap olduğu için. Şu mer şu dairenin yarıçap olduğu için. Şimdi dikkat. Burası R ise şu O merkezli yarım dairemiz vardı ya. O zaman O merkezini şuraya birleştirirseniz burası da nedir? Yarıçaptır. O zaman burası ne oldu? Bir eşkenar üçgen olur. O zaman eşkenar üçgen olduğuna göre şurası kaç derecedir? altmış derecedir. Haliyle burası da bir kareydi. Karenin köşegenidir burası da. O zaman bu da kırk beş derecedir. O zaman bizden istenen şunun tamamı olduğuna göre orası da kaç derecedir? yüz beş derecedir.
Temel bilgimiz budur. Şimdi geldik bir sonrakine. Bir sonraki sorumuzda ne diyoruz? Yine bir kare verilmiş A B C D. Bir B C'yi çap kabul eden O merkezli bir yarım daire çizilmiş. C merkezli bir de çeyrek daire çizilmiş. Bu şartlar altında A C E açısı nedir demişler. A C E açısı da şurada küçük açımız bizim. Şuradaki oluşan açıdan bahsediyor bize. Buradaki açıyı bulmamız lazım. Hemen şurada en önemli ipucu şu çeyrek daire ile şu yarım dairenin yarıçapları nedir? Birbirlerine eşitlerdir. Bakın burası R'dir. Bu da R'dir. Şimdi çocuklar dikkatlice bakarsanız şuradaki E C uzunluğumuz da kısaca yarıçap eşittir. Niye? Şu çembere göre yarıçaptır. Burası da yarıçap. Dikkat edin. Şimdi çocuklar şu O merkezli bir yarım tam dairemiz var ya. O zaman ben şunu da birleştirsem buraya. Burası da yarıçaptır. O zaman şurada R, R, R olan bir eşkenar üçgen oluşmuştur. O zaman şunun tamamı kaç derecedir? altmış derecedir. Bu altmış derece olduğuna göre şu bir karenin köşegenidir. O zaman şurada kalan parçamız kırk beş derecedir. E bunun tamamı altmış derece ise şurası kırk beş ise o zaman bize sorulan şuradaki açının kaç derece olduğunu, on beş derece olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. İşte şurada bizden söylenen küçük yerde kaç derecedir? on beş derecedir diyoruz. Bununla ilgili son sorumuza geldim. Son sorumuzda şöyle bir soru. Bu bir kare. O merkezli bir çemberimiz var. D C A'nın doğrusal olduğunu vermişler. Burada da D F yayımızın ne olduğunu sormuşlar. D F yayımız burası. Hemen şurası kırk beş derecedir değil mi? Hemen bazılarının kırk beş derecedir burası der gibi olduğunu düşünüyorum. D, bu, bakın bu çevre açı değildir. Veya merkez açı değildir. doksan da olmaz, kırk beş de olmaz. O halde bir şey söyleyemedik oradan. Heh. Ama bu karenin köşegenidir bu. Hemen eski bilgilerimize gidelim. Buradan bir bilgi daha söyleyeyim. Ondan sonra eski bilgilerimize gidelim. Bakın O merkez. Burası da bu olduğuna göre bunu şuraya birleştirsem bu çizmiş olduğum doğru aynı zamanda karenin köşegenidir. Bu köşegen aynı zamanda nedir? Yarıçaptır. Şimdi devam ediyorum. Kare bilgisine geçiyoruz hemen. Karede bu da köşegen, bu da köşegen. Köşegenler ne oluyordu? Birbirlerini dik olarak kesiyorlardı. Ve kare ile ilgili konuşalım. Şurayı biraz işimize yarayacağı için şunun tamamını kabul edelim. Şuraya iki R diyelim. Burası karenin Hatta iki A diyelim, yarıçapla karışmasın. iki A olsa o zaman burası ne olur? iki A kök üç olur. iki A kök iki olur. Burası da A kök ikidir. O zaman burası da A kök ikidir. Bakın yazdık. O zaman hemen buradan bir bilgi daha kullanalım. Bunu şuraya birleştirsem bu da bizim yarıçapımız olmaz mı? O zaman iki A kök iki ise burası da iki A kök ikidir. Şimdi dikkat. Şu üçgene dikkatlice baktığınız zaman A kök iki, iki A kök iki. Burası da özel bir dik üçgendir. Çünkü bu bunun iki katıdır. Dolayısıyla otuz altmış doksan üçgenidir. O zaman burası otuz derecedir. Burası kaç derecedir? altmış derecedir. E burası altmış ise şurası da kırk beşti. Köşegen olduğu için. altmış kırk beş daha yüz beştir. O zaman şuradaki açı kaç derece kalır? yetmiş beş derece kalır. O zaman bizden istenen D F yayı olduğuna göre şu yaydır o da. Bu da yetmiş beş derecenin görmüş olduğu yay olduğuna göre bu da merkez açıdır. Görmüş olduğumuz yay uzunluğu da yine yetmiş beş derece olur. Demek ki sorumuzun cevabı da yetmiş beştir. Bu tip sorularda dikkat edelim. Ek çizimler yapmamız lazım. Bu tip sorulara da örnekleri bu şekilde vermiş olduk. Hadi bakalım. Geçmiş olsun. İyi günler.